Efendim aileceye hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Bir cuma gününde yine sizlerle birlikteyiz. Bizi dinleyen herkesin de cumasını tebrik edelim efendim. Herkese hayırlı cumalar diyelim. Konuğumuz tabii ki Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ee, iyi yayınlar e, diliyorum Emre Bey.
Çok sağ olun hocam. Nasılsınız, iyi misiniz?
Estağfurullah. Allah'a şükür, çok şükür iyiyiz yani. Şükrediyoruz. İyi, iyi olmaya çalışıyoruz inşallah.
İnşallah hocam çok daha iyi olacaksınız.
Sağ ol, sağ ol.
Allah sağlık, sıhhat versin size.
İnşallah, inşallah tabii.
Ee, hocam bugün gelişime, değişime, yeniliklere açık olmaktan bahsedeceğiz. Ee, her canlı açıkçası e, bu gelişim olmazsa, değişim olmazsa ayakta kalamıyor. Mutlaka e, varlığının sebebini ayak uydurmakta e, bulabiliyor e, bulunduğu ortama. Peki e, bireysel ve toplumsal değişimler de böyle mi? Bizler değişime ve gelişime karşı nasıl tepkiler veriyoruz e, ve bu tepkilerle nasıl ayakta kalıyoruz?
Tabii şimdi <clears throat> bu diye bir güzel bir söz vardır. Hayatta değişmeyen şey değişimin kendisidir diye.
Evet, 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 evet hocam.
Onun onun dışındaki her şey değişim, değişir. Değişmek zorunda çünkü yaratılış kanunu öyle. Bu kanunun adı da entropi kanunu.
Hı hı.
Yani entropi kanununa göre evren, e, termodinamiğin ikinci yasası bu yasa biliyorsunuz. E, ikinci yasasına göre her şey düzenden düzensize, order'dan disorder'a doğru gidiyor her şey.
Hı hı.
Böyle böyle bir değişim olduğu için yani mesela, mesela eğer odanızı aydınlatmazsanız e, karanlık olur. Isıtmazsanız soğuk olur. Evinize, bahçenize bakmazsanız kirli çöp dolar hemen. Aynı şekilde kainatta da ısı enerjisi ısı ölümüne doğru gidiyor. Yani evrenin sonu ısı ölümü. Şu andaki gidiş entropiye göre ve bu yıldızların belli bir yöne doğru gidişinden anlaşılmış. Yani evren gittikçe genişliyor.
Hı hı.
Genişliyor ve bu şekilde bir, bir noktada ısı ölümü olacak ve evrenin bir ömrü var. Yani önceleri materyalizmin ilk çıkışında e, sonsuz kabul ediliyordu evren. Madde esas kabul ediliyordu.
Hı hı.
Daha sonra madde esas değil aslında enerji tabanlı evren deniyordu. Şimdi bir adım daha ileri e, görüldü. Evren dijital tabanlı. Dijital tabanlı ne demek? Yani ilk başta bir şey var. E, büyük veri var. Evrensel veri tabanı var. Big Data bizim dini literatürde levh-i mahfuz dediğimiz durum.
Evet, evet, evet.
Levh-i mahfuz dediğimiz durum aslında ilk bilgi yaratılmış. İlk bilgi var.
Hı hı.
O bilgi Big Data'yı nasıl şu anda Big Data'ya hakim olan bütün dünyayı yönetebilir oldu birden bu dijitalleşmenin sonucundaki yani artık her şey öyle Covid'den sonra zorunlu dijitalleşme oldu.
Hı hı.
Böyle bir durumda şu anda bir dijitalleşmede düşün yani devamlı bilgisayarına bakmazsan, temizlemezsen ne oluyor? Gittik hemen bozuluyor, iş başlıyor yavaşlamaya, sorunlar çıkmaya başlıyor. Yani hayatta her şeyde bu şekilde bir Yani değişim, yani düzenli de olmadıkça düzensizliğe doğru gidiyor. Düzenli bir şekilde e, düzen ihtiyacı var.
Hı hı, hı hı.
Yani bunun bunun için evrende de bunun için bu e, bu entropi bize aslında şey de gösteriyor. Evren bir dış güç tarafından yönetiliyor. Kendi kendine yönetilmiyor, dönmüyor, çalışmıyor.
Evet. Evet.
Ve dış güç tarafından yöneten de evrende böyle değişim hakikatini koymuş. Bu değişim hakikati nedeniyle o evrende her şey, mesela insanların diyelim şu anda biz bir yirmi dört saate göre hayatımızı düzenlemişiz. Değil mi? Günlük hayatımızı.
Evet, evet hocam.
Fakat biyolojik saatimiz yirmi dört buçuk saate göre.
Hımm.
Bir ay, ay saatine göre.
Hımm.
Ve mesela kadınlardaki siklus e, adet yirmi sekiz gündür mesela. Bizim de vücudumuzdaki şey yirmi dört buçuk saat. Bu ne anlama geliyor? Eğer biz erken kalkmakla kendimizi zamanı yönetmede biz aktif olmazsak, kendi halimize bırakırsak bir uyku, uyanıklık her şey karışacak, tem, hemen tembele kayacağız, tembelliğe kayıvereceğiz.
Doğru.
Onun için insanın biyolojik olarak da yani tembellik değil, canlı olmak için aktif olması lazım. Onun için küresel olarak tarihte bakın sosyolojik değişimler, insanlık konfora düşkün düştükleri zaman şey başlamış. Yani böyle medeniyet çöküşü başlamış.
Hı hı, hı hı.
Medeniyetler, bunu İbn Haldun çok güzel tespit etmiş. Başarı oluyor, konfor oluyor. Mesela Roma'da da öyle konfor olmuş. Konfor devam ederken bir gevşeme olmuş, tembellik olmuş ve çöküş başlamış.
Hı hı.
Sosyolojik olaylarda da böyle. Bizim bireysel hayatımızda da öyle. Yani sürekli iyi ve güzel şeyi yapma konusunda aktif olmazsak kendiliğinden kötülük hayatımızı kaplayacak.
Evet.
Böyle bir değişim hakikati bizim e, psikolojimize de yansıyor. Buna e, davranışsal entropi diyoruz.
Evet.
Yani iyiliği yapmazsak kötülük kendiliğinden geliyor. Yani evimizi aydınlatmazsak karanlık kendiliğinden geliyor.
Hı hı, hı hı.
Onun için iyi ve güzel şey konusunda proaktif olmak zorundayız. Kendi halimize hiçbir şey yapmadan iyilik olmuyor.
Evet.
Onun için insana bir e, hatta güzel bir söz, ben çok sevdiğim bir söz var, çok vurguluyorum. Yani <clears throat> iyi insan olmak varoluşumuzun kirasıdır.
Hımm. Evet, evet.
Yani varoluşumuzun kirasıdır. İyi insan olmak için hiçbir şey yapmamak değil. İyi insan olmak zaten hani hayat taş, ağaç, böcek, kuş değilsek, insansak, insan gibi insanda diğer canlılarda olmayan soyut düşünce, kavramsal düşünce, sembolik düşünce böyle gibi yüksek yetenekler bize verilmişse, zihnimizde beyin teorisi, zihin teorisi yapma şeyi verilmişse, eğer bizde yaratılıştan varsa bunu belli bir anlam arayışına yöneltmem lazım. Eğer anlam, anlama yöneltmezsek kendimizi ve bunun için elimizden geleni yapmazsak insanlık vazifemizi yapmamış oluyoruz.
Evet.
Onun için evrendeki düzene kabul edip saygı duymak ve ona uygun davranmak, doğaya uygun davranmak, varoluşa, yaratılışa uygun davranmak, bu, bu da insanın temel ihtiyacı, zorunlu yani bunu yapması. Yapmadığı zaman Evrendeki orkestrayı bozuyoruz.
Evet.
Yani orkestrada biliyorsun bir enstrüman çalışmazsa ne olur ya, bir enstrümanın çalışmasın demezsin. Ama bütün ahenk bozulur. Şu anda evren, evrende de öyle bir ahenk var.
Evet, evet, evet.
İnsan vazifesini yapmazsan evrenin şeyi gider.
Hı hı.
Ee, iyiye gidişine zarar vermiş oluruz.
Hı hı.
Bunun için bir evrende değişim hakikati var. Bu hakikate bizim uygun davranmamız gerekiyor. Bu odamızı düzeltme yönünden çabamız gerektiği gibi bir ülkeyi de, işte vatanını da aynı şekilde insanın ona karşı da vazifesi, sorumlulukları var. Hani bazı şeyler var şu anda e, böyle <clears throat> şey, böyle e, şey tarzında mesela silah karşıtı, savaş karşıtı, böyle her şey güzel olsun, birbirimizi sevelim gibi böyle sadece bunu söylüyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı.
Ama kötücül şeyler durmuyor ki.
Evet, evet.
Yani kötülüğe karşı sen bir şey yapmazsan, bu şekilde yaptığın zaman oradan e, bir anda sen kötülere meydan açmış oluyorsun. Bu şuna göre bir e, nöbet, askerin nöbet, jandarmanın nöbet tutmaması gibi yahut da şeyin <clears throat> e, trafik polisinin görevini yapmaması gibi. Hiçbir şey yapmıyor, duruyor kenarda ama pat diye kaza olur.
Hı hı.
E, vazifesini yapmadığı için ondan sorumludur o.
Evet.
Ben sorumsuzum, ben hiçbir şey yapmadım ya, sadece kenarda duruyordum diyemez. Yani orada yapması gereken sorumluluk vardır. Onun için insana da insan olarak yaratıldıysak insani şeyler, insanca yaşamak gibi bir sorumluluğumuz var. Yani bunu yapmadığımız zaman değişim hakikatine uymadığımız için bedel öderiz.
Evet.
Yani böyle bir psikoloji yasası var. Yani o değişim yasası da işte entropide e, şeydeki elektromanyetik yasalardan, e, fizik yasalarından elektro e, entropi yasasına uyuyor. Onun için değişim bizim için şey, yani değişmeye açık olmak gibi bir seçimimiz olmak zorunda. Yapmadığımızdan şey, bisiklet kullanmaya da benzetebiliriz bunu. Bisiklet kullananlar biliyorsun yani e, belli bir tempoda çalışması lazım.
Hı hı.
Döndürmesi.
Hı hı.
Durduğu zaman devrilir. Fazla içeri ileri giderse de takla atar.
Evet.
Onun için belli bir tempoda hayat böyle. Belli bir hedefin olacak. Buna göre belli bir nerede hızlayacaksın, nerede yavaşlayacağını bileceksin. Böyle ilerleyeceksin.
Evet.
Yani hayat, yaşamak aslında e, bisiklet kullanmaya benzer bir yaşam. E, bir bisiklet kullanan nelere dikkat ediyorsa, aklını kullanıyorsa nasıl burada, ya bana bir şey olmaz abi deyip yola hızla giriyorsa takla atar. Yani bu, bu iyimserlik değildir. Ya da bisiklet beni kendi kendine götürsün deyip çabalaması yine olmaz.
Hı hı.
Onun için hayatta muhakkak belli bir amaca yönelik şey gerekiyor. Değişim hakikati gerekiyor. Zaten insanların genetik yapısına baktığımız zaman hayvanların bin sene önce, önceki hayvan yuvasını mesela örümceğe düşün, karıncayı düşün, aynı yapıyor. Şu anda da aynı. Ama insan aynı değil.
Hı hı, hı. Evet.
Değil mi? Bin sene önceki insan şimdiki evini aynı mı yapıyor?
Evet.
Çünkü insanda değişim şeyi var. Hakikati var. Bu değişime direnmek şu anda ki bazı insanlar statükocu oluyor. Direniyorlar biliyorsunuz.
Hı hı, hı hı.
Evet.
Bunun peki hocam, e, bu statükonun sebebini de merak ediyoruz şimdi.
Yani o, evet.
Bu alışkanlıklar konforlu olduğu için mi e, böyle bir statüko, e, statükocu bir yapı ya da e, görüş benimseniyor ya, ve insan beyni bazen değişimi de kabul etmek istemiyor. E, bunun kaynağında ne var acaba?
Tabii tabii burada Erich Fromm'un çok güzel bir sözü var. E, gelişmenin en, önündeki en büyük engel özgürlük korkusudur diyor.
Hmm.
Yani korkulardır burada. Yani bazı insan mesela bu büyük şirketlerde görülür ve aile şirketlerinde baba büyük, sıfırdan bir şey yok, var etmiştir. Böyle çok büyük bir iş kurmuştur, fabrika kurmuştur. Fakat e, bir belli bir eğer değişime kapalı bir e, kişilikse yani hep kendisini ben başarılıyım, yeterliyim der.
Hı hı.
Yeniliğe kapatır kendini. Çocuklar baba böyle de olması lazım, baba öyle olsun der ve genellikle iki veya üç nesilden fazla devam etmiyor bizde mesela şirketler. Kurumsallaşmamışsa.
Hı hı.
Ama mesela Batı'da öyle değil. Kaç yüzyıllık şirketler var. Onlar yani değişime açık. Mesela öyle de ne yapıyor böyle durumlarda? Şirketin yönetimini profesyonel bir ekibe veriyor. O, o sadece şey oluyor. Hatta bağımsız denetçiler alıyor. Dışarıdan birisi geliyor, çatır çatır onu denetliyor.
Hı hı.
Denetliyor. O da hatalarını gösteriyor, düzeltiyor. Mesela bu kişilere bakalım. Ya onların hayatını gerçekler değil de korkular yönetiyordur. Korkular vardır. Yani kaybetme korkusu vardır mesela. Böyle şirketlerde. Ya bu kadar büyüdüm, böyle yeniliğe girersem her şeyimi kaybederim diye tutucu oluyorlar. Ya muhafazakarlık, tutuculuk böyle bilimsel gelişmelerdeki, hayattaki tutuculuk buradan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Sahip olduğunu kaybetme korkusu onun hayatında e, şeyden yani hedefe yönelme korku, yeniliğin, gelişimin önündeki en büyük korku sahip olduğu şeyi kaybetme korkusu.
Hı hı.
Onun arka planda ne var araştırdığımız zaman egoizm çıkıyor. Yani narsizm çıkıyor.
Hı.
Kişi kendini başarılı, yeterli, ben oldum, piştim diye görüyor.
Hı hı.
E, ben oldum, piştim diye bir öyle gören bir insan kendini eleştiriye kapatır, değişime kapatır. Ben oldum, mesela bir çocuğu bir yanlış bir yetiştirdiğiniz, yetiştirdiğiniz zaman çocuğun kişiliğini seversen sen aslansın, sen kaplansın, sen mükemmelsin, sen bir tanesin, eşin benzeri yok diye kişiliğini överseniz çocuğun, bu çocuk değişime kapalı olur. Yani çünkü ben nasıl olmuşum bitmişim diyor çocuk. Yani durumda niye ben çalışayım ki, niye zorlayayım ki kendimi diyor.
Evet.
Halbuki çocuğun seveceksek kişiliğini değil, davranış ve çabalarını sevmemiz lazım.
Evet, evet.
Ödüllendirelim onları. Yani sen, yani sen kişi seni seviyorum, iyi bir çocuksun ama şu davranışın yanlış, şu davranışın doğru diyebilmek.
Evet, kesinlikle.
Yani kabullenip yönlendirme metodu bu çocuğu.
Hı hı. Hı hı.
Kabul et. Bunu yaparsak çocuk değişime, değişimle ilgili korkular gelişmez. Yahut da ben biliyorum deyip sahte bir özgüven gelişmez. Yani özgüven, sahte özgüvene özbeğeni deniyor. Kendini yeterli görüyor. Yani eleştirileri tehdit gibi görmeye başlar ondan sonra.
Hı hı.
Hı hı.
Böyle kişiler, egosu yüksek kişiler eleştiriler tehdit gibi görür ve değişime kapalı olan kişilerdir. Bu, bu, bu değişim bireysel ego olduğu gibi sosyal ego da olabilir. Etnik narsizm var mesela. Bir ırk kendini üstün ırk görürse etnik narsizmdir.
Hı hı.
Diğer ırkları ötekileştiriyorsa etnik narsizm var. E, o da bu da değişime kapatır. Yani tarihte bakın yok olan toplumlar hep böyle bir duruma kapılmış, biz iyiyiz, biz başarılıyız diyerek, hatta Yavuz Sultan Selim şeye gittiğinde, Mısır'a gittiğinde, yani e, <clears throat> orada or, oradaki Türk komutan, şimdi tam da hatırlamıyorum, Tomanbay mıydı, öyle bir Türk komutanla bir muhabereleri oluyor böyle.
Hı hı.
Diyor ki yani ne, biz, biz ikimiz de bak şeyiz, Türk'üz, ikimiz de savaşı bilen insanlarız. Siz niye kaybettiniz, biz niye kazandık, ne düşünüyorsun diye soruyor Yavuz.
Hı hı.
Yani o zaman şöyle diyor, o diyor ki ben baktım diyor sizin toplarınızın baş, topu dönen toplar var sizde diyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz ben bize dönen toplar getirmek istedim diyor şeye.
Hı hı.
E, bu buradaki ulema karşı çıktı diyor.
Evet.
Yavur icatı diye.
Evet.
Onu getiremedim. Siz onun için hareket kabiliyetiniz yüksek, siz kazandınız diyor şeye, Yavuz'a. Bak burada yani burada iyi niyet, yani savaş tekniği de bilmek ya, yeniliğe kapatmış oranın. Ma- maalesef o Yavuz orada o zamanki alimleri de birlikte getiriyor İstanbul'a. yüz sene sonra aşağı yukarı Yavuz'dan yüz sene sonra İstanbul'da Tophane'deki uzay araştırmaları merkezi Rasathane topa tutuyor üçüncü Murat zamanında.
Hımm.
Topa tutuluyor. Bak Osmanlı ondan sonra başlıyor çökmeye.
Evet, evet.
Yani yeniliğe kapatıyor kendisini.
O zaman, eee, eğer kendimizi yeniliğe kapatıyorsak aynı zamanda kendimizi gelişime, başarıya da, eee, kapatıyoruz hocam, öyle mi?
Ya. Tabii, tabii aynı şekilde mesela Osmanlı o zaman kapatmış mesela son, son dönemlerinde Osmanlı'nın yeniliği şey yapmışlar. Sultanlar getirmiş, sultaniler açmış, yenilikler okulu açmış, Avrupa'ya göndermiş, getirmiş.
Yani ikinci Abdülhamit dönemi eğitimi efsane.
Fakat Abdülhamit çok Abdülhamit döneminde çok yapılmış fakat o zamanki zamanın ruhunu kaçıran bir şey yok.
Hı hı.
İki tip insan yetişmiş o zaman mesela Abdülhamit zaman. Yani biri böyle Batı'da eğitim almış, değişimci ve yenilikçi, zamanın ruhunu yakalamış ve İttihat Terakki sonra olarak e, devam etti.
Hı hı. Hı hı.
Ve Abdülhamit yeniliği takip ediyor ama ulema desteklemiyor onu, o zamanki ulema.
Hıı.
Onlar medrese sadece din eğitimi veriyor. Ulema, neyse, Aristo, felsefe vesaire e, onlar da çok az okutuluyor ya da okutulmuyor düşün.
Hı hı.
Yani böyle yani eleştirisel düşünce olan bir okul yok şeyde. O zamanki eğitim sisteminde. Eğitim sistemi farklı. Batı iki, iki türlü eğitim sistemi var. Yani din ve bilim, e, din bilimleri ve fen bilimleri sentezini yapamamışız.
İki bilimi kapamışız ve şöyle bir şey, yanlış bir algı oluşmuş Batı'da olan, sanki e, fen bilimleri bilim de din bilimleri bilim değil gibi. Halbuki bilimler bir bütündür.
Doğru.
Din bilimleri ve fen bilimleri ikisinin sentezi lazım.
Evet.
Bilim, e, bilim, bili, e, bilim e, dediğim zaman fen bilimleri dediği zaman sadece science demiş şey işte Batı onun için. O, e, biz de Türkçe'de bunu yanlış çevirmişiz. Dini konuları bir sanki e, sorgulanmayan konular, kavramlar gibi ele almış. Eleştirisel düşünce yok gibi almışız.
Hı hı.
Ve bakıyorsunuz tarih ama eleştirel düşüncenin olmaması da masum imam anlayışını anlamış. Meziyanik kültüre sebep olmuş. Meziyanik kültürde nedir? Kurtarıcı beklentisi.
Hı hı.
Kurtarıcı beklentisiyle, mesiyanik kültürle ne yapmışız? İnsanlar bir kurtarıcı gelecek, bizi kurtaracak diye beklemiş çabalamak yerine.
Evet.
Yani bu da değişim. Mesela öyle bir yanlış bir beklenti de değişime kapatıyor insanı.
Evet.
Halbuki yani sen layık olmazsan Allah niye göndersin e, seni şey yapabilecek? Yani burada Hud suresinin on birinci ayeti var. Siz kendinizi değiştirmezseniz Allah yardım etmez size diyor.
Evet.
Kur'an-ı Kerim açık.
Evet. Çünkü Allah değişimi de yaratıyor, değiştirme gücünü de yaratıyor.
Evet. Ya onun için
O değiştirme ida- iradesini de yaratıyor.
tabii iddia ediyor tabii ya, onun için böyle işte dindar olmak demek statükocu olmak demek değil.
O iradeyi kullanmayı. Evet, evet.
Muhafazakar olmak demek yani şeylerde hani ölüm ve ahiret konusunda muhafazakar olursun, semavi öğretileri alırsın ama onları her zamanın elbise uygun kıyafetini giyersin.
Evet.
Mesela biz yüz sene önceki nasıl kıyafeti giymiyorsak e, bu da öyle.
Hı hı.
Yani bir okullarda nasıl e, resmi askeri elbise, jandarma kıyafeti giyilmiyorsa her, herkesin yerinin kıyafeti ayrıdır. Bunun gibi. Yani bunu insan buna dur, statükocu insanlar değişime kapalı oluyorlar.
Hı hı.
Bunların çeşitli korkuları var. Sahip olduğu şeyi kaybetme korkusu var. İşte parasız kalma korkusu var.
Hı hı.
Bu korkular var. Bu korkular nedeniyle insan kendini değişime kapatabiliyor. Yani kapatan insanların karşı çıkmak yerine onu nedenini arayıp düzeltmek gerekiyor onun için. Ve şu anda işte yenilikçilik, inovasyon, yenilikçilik ve girişimcilik şu anda yirmi birinci yüzyılın becerisidir.
Hı hı. Kesinlikle. Az
yirmi birinci yüzyıl becerisidir. Eğer sen yenilikçi ve girişimciliğe kapalıysan sen artık orta çağda yaşıyorsun demektir.
Hı hı, hı hı. E, şimdi hocam az sonra girişimcilikten e, söz edeceğiz.
Yani,
E, son olarak size de sorayım, e, bir de bağlamı olsun bu konunun. Açıkçası insanın aklına bazen farklı fikirler geliyor ama bu fikirleri ortaya çıkarması, meydana getirmesi çok da kolay olmuyor. O ateşin yanabilmesi için gerçekten e, farklı fikirleri hayata e, getirebilmesi adına e, ne yapmak lazım, nasıl düşünmek lazım, ne hissetmek lazım hocam?
ya insan hayatta çocuktan bile bir şey öğreniyorsun ya. Öyle bir şey ki çocukla konuşuyorsun, çocuk öyle bir şey söylüyor ki senin kırk sene düşünsen aklına gelmeyecek bir şey.
Evet.
Onun için beynimizi öğrenme aşkıyla öğrenime açmamız lazım. Herkes, mesela Lokman Hekim'e soruyorlar, sen bu hikmeti nereden öğrendin diyorlar.
Ben amalardan öğrendim diyor. Gözü görmeyenlerden öğrendim diyor. Nasıl öğrendin diyorlar onlardan. Onlar diyor bir sopayı yoklamadan adım atmazlar diyor.
Hı hı.
Bak hikmeti öyle öğrendim diyor yani. Yani böyle yokluya, sorguluya sorguluya öğrenmiş. Sokratik sorgulama var bak. Sokratik sorgulama yapamıyorsa bir insan, o insan o, o insan şeydir yani geri kalmıştır.
Hı hı.
Onun için bütün iş orada bak daha Sokrates bunun e, şeyini, yöntemini göstermiş. Onun için bu şu anda onun üzerine yeni bir şeyler de eklendi yani. Yani akıl yürütme yöntemleri eklendi. Yani Sokratik sorgulama bir olayda neden, niçin diye kök nedeni araştıracak sorgulamalar yapabilmek gerekir. Bunu yapmadığın zaman bakıyorsunuz başarılı insanlar kök neden analizi yapan insanlardır. Bir olayla karşılaştığı zaman hemen yüzeysel bir fikre inanmazlar. Neden, niçin, arka görünen sebep ne, görünmeyen sebep ne? Bunlara bakar, öyle inanır. Bu tip insanlara bakıyorsunuz gerçekten hakikati arama arzusu olan insanlar. Meyli hakikat olan insanlar. Hakikati arama meyli olan insan statükocu olmaz zaten.
Hı hı.
Ve hakikat neredeyse alır. Çin'de de olsa alır. Amerika'da da olsa alır. Hakikat neredeyse, onun için ilim aşkı olan mesela bu Hazreti Ali'nin sözüdür biliyorsun. İlim Çin'de de olsa alıp öğreniniz diyor.
Evet, evet. Evet, evet.
Yani bu mesela onun için mesela orada ilmin ilmin kapısı diye tanımlanır Hazreti Ali onun için.
Doğru. Evet.
İlmin kapısı neden? Çünkü bu onun kişiliğini analiz ettiğin zaman müthiş bir öğrenme aşkı var. Yani öğrenme aşkı olan bir kimse arı gibidir. Her şey, her çiçekten bir şey alır. Yani bir ilim, bilim de öyledir. Yani her çiçekten bir şey alacaksın. Hiç kimseyi hiç küçük görmeyeceksin. Yani herkesten bir şey öğrenilebilir. Her insan çünkü biriciktir. Her insan orijinaldir. Her insanın kendi fikirleri vardır. Yani bu, bu şekilde düşünen bir insan yeniliğe, kendisine yeniliğe ve girişimciliğe açık olmayı öğrenir. Bu şu andaki eğitim sistemimizde yeni yeni girdi bu.
Hı hı.
Yani de, değişimcilik, girişimcilik, yenilikçilik yeni yeni girdi. Bu bir zihinsel duvarlar vardır. Bak çok güzel bir söz vardır. Software hardware'den daha hard'tır diye. Yani bir fabrikada software insanlar, hardware makinalar. Yani adı hardware makina ama bir e, zihinlerdeki dönüşüm makinalardaki dönüşümden daha zordur. Yani yine Einstein'ın bir sözü var.
Evet, evet.
Ben diyor e, atomu ön yargıları parçalamak atomu parçalamaktan daha zordur diyor.
Evet, evet.
Yani ön yargılarımız engelliyor mesela değişimi. Onun için korkular, ön yargının arkasında da korkular var.
Evet, evet. Hı hı.
Ön yargılarını analiz eden bir kimse emin ol Her zaman her, her yerde doğru karar verme kapasitesi vardır.
Evet, evet.
Bir de yeniliğe açık olmak gerekiyor. Bu zamanda takım çalışması yenilikte çok önemli.
Hı hı.
Ben bilirim, ben aslanım, ben kaplanım diyorsa bir insan takım çalışmasına uzaksa kamyonu duvara çarpar, er geç çarpar.
Evet, evet.
Onun için bu burada rey vahid diyor demiş atalarımız. Bak rey vahid, tek kişinin reyiyle hareket edilen sistemler yeniliğe kapalı oluyorlar ve e, zihinsel bir körlükleri oluyor, realite körlüğü oluyor, hata yapıyorlar. Ben süremi geçtim herhalde, kusura bakmayın.
Kesinlikle hocam. Es- estağfurullah hocam, estağfurullah.
Estağfurullah.
Çok sağ olun. Ee, farklı fikirlere açık olmamız gerekiyor diyelim o zaman.
Estağfurullah. Rica ederim. Evet, tabii.
Ee, çok sağ olun hocam, ağzınıza sağlık. Teşekkürler.
Rica ederim, rica ederim. Estağfurullah. İyi yayınlar, saygılar.
<laughs> Çok sağ olun hocam. Hoşça kalın. Çok sağ olun.
Estağfurullah, estağfurullah, sağ ol.
Efendim, Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamızla gelişime, değişime, yeniliklere açık olmak konusunu konuştuk. Sağ olsun, var olsun efendim.